3. Selim Han'dan, 3. Selim Han'ın o Vehhabilerle savaşlarını bunlar biliyor mu? Mukaddes emanetlerin oradan Vehhabiler tarafından çalındığını biliyor mu? 2. Mahmut Han'ın onlarla kaç sene savaş yaptığını biliyor mu? Ellerinden alabildiği eşyaları oraya koyduklarını ve yeniden İstanbul'dan oraya kadar eşyalar gönderdiklerini biliyor mu? Kaç kişi biliyor? Kaç kişi yazıyor? Oradaki bütün gönderilen eşyalar benim eşyamlarımdı. Hırsız Vehhabilerdi. Onun için Tayyip Bey Arapları ayrı tutuyorum. Senin ecdadın neredeydi dedi. Onun ecdadı Vehhabiler. Ben Peygamber Efendimiz'e elimi bile açamadım. Medine, Mekke bile işgal altında. Sadece Kudüs değil. Peygamber Efendimiz'in kabrinde elimi açıyorum, şak vuruyor, şirk diyor. Bana müşrik diyen birileri var orada. Onları kaç kişi konuştu? Eyüp Sabri Paşa'nın Tarihi Vehhabiyan kitabını kaç kişi okudu? Gençlerimize okuttuk mu? Eyüp Sabri Paşa da Abdülhamit Han döneminin en büyük amirallerinden bir tanesi. Tanıyanınız var mı? İkinci bir eseri söyleyen var mı? Bu milleti tarih fukarası yaptılar. Sonra konuşuyorlar birileri. Kimin kime vurduğuna dikkat edeceksin. Bazı şeylere bakacaksın. Kimler saldırıya geçti? O öteki saldıranlar iyi saldırıyor. Bazı ahmaklar var ama bunlar Seyit Kutupçu. Seyit Kutup'a laf söyletmiyor o Ülke TV'deki adam. Seyit Kutup'u söyleyecek, konuşma ben katılmıyorum sana diyor. Adamı çağırmış. Dinledim bunu, beyaz sakallı biri var. Her hafta çıkıyor tarihin bilmem ne tarihi diye. Tarih nesi o? Ne tarih diyor?
Sıra dışı tarih.
He? Sıra dışı tarih. Bazen gelmiyor o genç arkadaş, o sakallı yönetiyor çoğu kez. Bir geçen gördüm böyle, birisi orada Seyit Kutup'a, yeter yeter tamam tamam. Ardından adam zorla bir şeyler söyledi. Ben sana katılmıyorum zaten, sen söyle. Seyit Kutup'a söyleyen adam Vehhabi'ye de söylesene. Tayyip Bey söyleyince mi söyleyeceksin? Ben 40 senedir söylüyorum, konuşuyorum. Tayyip Bey bugün söylerse söyler. Yarın Vehhabileri överse ne olacak? Hadi bakalım. Yani yok ya. Ama mesela ilim adamı, bilgi adamı, inanç adamı, ya doğru neyse odur kardeşim yani. Anlatabildim mi? Çünkü bayağı böyle bir beni şeyden bir mevzuydu bu. Söyledim, dindar profesör. Sen dinsiz profesör müsün? Adamın şeyi.